Merhaba çocuklar. Yine sizlerle beraberiz. Bugün yeni bir harf öğreneceğiz. Burada görüyorsunuz. Tahmin ediyorsunuzdur belki de. Evet. Bir tahmin edelim bakalım. Burada bir inek görüyorum ben. Bu arada beni izliyor musunuz? Biliyorum izlediğinizi. Teşekkür ediyorum çocuklar. Evet, burada bir inek görüyoruz. Bu inekte bir harfimiz var. En baştaki harfimiz. Önemli olan bu. Şimdi aslında diğerlerinden daha kolay bir harf. Çünkü hem kolay hem de yani yazması da kolay. Demek ki bugün işimiz kolay. Evet. İnek. İnek derken baş harfimiz İ. Küçük İ, büyük İ. Peki İ harfimiz nasıl yazılıyor merak ediyor musunuz? Evet, İ harfimiz yukarıdan aşağıya bir çizgi ve burasına bir nokta. Düz bir çizgi, bir nokta, düz bir çizgi, bir nokta, düz bir çizgi, bir nokta, bir, iki. Bu şekilde İ harfimizi yazıyoruz. Şimdi sıra küçük i'de. Kolay olduğu için çabuk geçiyorum bakın. Küçük i'miz de tam şu gördüğümüz iki çizginin arasına yazılıyor. İ, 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 İ. Bu şekilde yazıyoruz. Siz de benimle beraber tekrar eder misiniz? İ, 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 İ. Bir de küçük i'mizi tekrar edelim. İ, İ, İ. Bir, iki. Bir, iki. Bir, iki. İşte bu kadar kolay. Peki şimdi okumaya devam edelim mi? Şimdi size öğrendiğimiz harflerle birkaç tane hece yazacağım. Bakalım hatırlayacak mısınız? İ, L, İl, İ, L, İl. Tekrar ediyorsunuz benimle beraber. İ, L, İl. İ, L, İl. Bakın <clears throat> ne yapıyorduk? Bunlar tek başınayken bir harf ama yanında arkadaşı gelince bir hece oluyordu. Demek ki ikisini birleştirdiğimizde il, i, l. Bakın tekrar ediyorum. İ, l, il. İ, l. Şimdi diğer kolay bir hecem var. Onu gösteriyorum. Bu harfimizi biliyoruz değil mi? Hatırladınız mı? El derken E harfiydi. E, L, E, L, El. Şimdi de yanına İ harfi koyalım. İ, L, İ, L, İ. Birkaç tane yazalım. L, İ, E, Li, El, İ, Eli. E, L, İ, Eli. Şimdi sırada Li diyelim. Li nasıl yazılıyormuş bir görelim. Önce L harfimiz, sonra İ geliyor. Li, L, İ, Li, L, İ, Li. Aslında burada da gördük değil mi çocuklar? E, Li derken aynısı. Li. Devam ediyorum. Li, Li, L, İ, Li. Benimle birlikte yazar mısınız lütfen siz de? L, İ, Li, L, İ, Li. Evet, buraya kadar her şeyi anladık mı? İ harfimiz görünce hemen inek aklımıza gelecek ve İ harfimizin nasıl yazıldığını unutmuyoruz. Zaten kolay. Şimdi birkaç tane Kelime göstereceğim size. Bakalım. Hem bir okumaya çalışalım. Hem de bunlar neymiş, nasıl yazılıyormuş bir görelim. Burada bir para görüyoruz değil mi? Bu para kaç lira bilen var mı? Belki babasından, annesinden biliyorsunuzdur. Biriniz hani duymuşsunuzdur. elli. elli lira bu para. Peki nasıl yazılıyor? Önce el, el, sonra da li yazıyoruz çocuklar. El, li, el, li. Şimdi hep beraber okuyalım. El, li. Devam ediyorum. El, li. Beraber yazıyoruz çocuklar. El, li. Elli. Elli. Şimdi bunu öğrendiğimize göre başka bir şey geliyor, bir kelime geliyor. Neymiş bu acaba? Evet, bu sayıyı biliyor gibisiniz sanki. Bilen var mı bu sayıyı? Hem de çiçeklerle yazılmış, çok güzel. Tahmin edin bakalım. Evet, iki. Peki nasıl yazıyoruz? Öncelikle i, k, ik, i, iki, i, ki. Bakın nasıl birleştirdiğime dikkat edin. İ, k, ik, i, iki. Tekrar edelim hep beraber. Benle beraber yazarsanız daha güzel olur. Daha çok anlarsınız. İ, ki, i, ki, i, ki. Evet, artık ikinin yazıldığını öğrendik mi? Evet, tebrik ediyorum sizi. İki, iki. Bu şekilde yazıyoruz. Bakın çok da güzel bir i mi? İkiymiş. Peki burada ne görüyoruz? Siz resme bakın. Ben de sileyim.
Burada iki tane keçi görüyorum ben. Gördünüz mü çocuklar? Evet, bu iki keçimiz ne yapıyor? Bir köprüde karşılaşmış iki inatçı keçi. Ha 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 ha. Böyle bir şarkı var, hatırladınız mı? Evet. Şimdi bu iki keçi inatlaşmış. İnat. İnat etmişler çocuklar. Peki nasıl yazılıyor? İ, N, İn, A, inat, inat. İ, N, İn, A, N, A, inat, inat. Peki nasıl yazılıyor? Bir tekrar edelim. İ, Na, T, inat. İ, nat, inat. Evet, burada görmediğiniz bir harf var. Ama bunu diğer derste göstereceğim zaten. Sadece burada nasıl yazıldığına bir dikkat edin. İ, nat. İ, nat. Ben görmeniz açısından yazdım çocuklar. Diğer dersimizde zaten inatı bir daha gösteririm. Evet, peki. Yeni bir resim geldi. Bu resmimizde ne var? Gören var mı? Evet, burada bir çömlek yapılıyor. Peki, bu çömlek yapılan, çömleğin yapıldığı maddeye ne diyoruz? Bilen var mı? Kil. Evet, bu çömleğin yapıldığı maddeye kil diyoruz çocuklar. Peki kil nasıl yazılıyor? Öncelikle K harfimizi başa yazıyoruz. K harfimizi başa yazdık. Sonra I, sonra L. Kil. Bakın. K, I, K, L, kil. Ki, L, kil. Ki, L, kil. Ki, L, kil, ki, i, ki, l, kil. Evet, son olarak da size bir tane arkadaş var. Bu arkadaşın yazılışını göstereceğim. Bu arkadaşınızın ismini göstereceğim. Belki de sınıfınızda vardır çocuklar. Evet, bu çocuğumuzun ismi Ali'ymiş. Ali. A, L, Al, I, Ali. A, L, Al, I, Ali. A, L. Bakın tekrar, e, tek tek tekrar edersem daha kolay oluyor. A, L, Al, İ. Bunları biraz yazdıkça, okudukça kavrayacağız çocuklar. Her şey yavaş yavaş, bir anda olmuyor biliyorsunuz. A, Li. A, Li. A, Li. Şöyle yazalım. A, L, I. Okuduğumda A, L, Al, İ. Birleştiriyorsunuz çocuklar. Bunlar bol tekrarlı olacak şeyler. Bir anda olmuyor. Evet. Son kez bir Ali yazıyoruz. Evet. Ali size bay bay ediyor. Hadi görüşürüz diye. Evet çocuklar, İ sesini bugün bitirmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beni takip edin.